Hepinize merhaba arkadaşlar. Sü diye. Bir dakika. Sü. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görüyorsunuz Costa Rica'yı videoda 6-0 yenmiştim. Bakalım bu kez ne yapabileceğiz Costa Rica'ya. Yener miyiz, yenmez miyiz söyleyin. Bence yeneriz arkadaşlar. Ama bir 10, 12, 15-0 falan bekliyorum. Niye kesmiyor arkadaşlar ya? Finansal Sağlık Bank. İyi Parti'yi güneşlendirim. Hadi bakalım. Geçiyoruz maça. Semih verdi Nihat. Nihat o da bıraktı. Geçmiyor pas. Senior Vali. Tuncay. Toncuy. Murat aldı. Çok güzel sıyrıldı. Ah. Tuncay bıraktı. Arda Turan. Arda abandı Arda. Oh! O ne? Oha! Oha! Yuh! Yuh! Gol mu? Yuh! Oha! Ah! O nasıl gol? Ah! Nihat al. Tuncay bırak. Arda abandı. Lan bu ne? Oha ya. Kalecimiz Arkadaşlar Costa Rica'nın kalecisi mal oldu. Bazı kaleciler yine atlıyor tutuyor. Bu boş boş gezeyim ortada. Bir dakika arkadaşlar. Heh, arkadaşlar devam ediyoruz. Türkan abimin şeyini almıştı. Açacağını. Bamya.
Bamya. Heh. Şöyle kurtaracak kaleci. Semih. Semih. Semih 3. Semih. O ne kafası? Kafayı mı yedin oğlum? Ah. Semih. Servet. Ha. İlk yarı bitti. 3. Ya hak. Ve hocam. Hocam. Gol. 5 oldu. Ay 4 oldu. Nihat aldı topu. Çok şık sıyrıldı. Vurdu ama olmadı. Şimdi hızlı geldi. Costa Rica olmuyor. Nihat'ımız. Nihat. Onun kalecisi. Ah. Servet alamadı. Bamya. Bamya da alamadı. İlerledi. Şut. Volkan. Volkan Demirel. Murat'a gitmiyor. 5 6 5 6 0 bekliyorum. Bamya. Bamya vurdu. Lan bu kadar da kaleci ol demedik oğlum sana. Arda Turan. Arda. Hocam. Gol o gol. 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 Bamya. Abandı. Gol. Gol. Gol 5. Hadi 6 6 0 olsun. 6 0 6 0 6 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 0 6 6 0 6 6 6 6 6 0 6 ve maç bitti. 6 6 6 6 6 6. Bu sefer 7 yapmaya çalışacağım. 6 6 6 6 6 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Of. Şimdi. Murat. Toncuy. Toncuy ne yaptın? Kırdın adamın ayağını kırdın. Adamlar ilk ataklarında gol bulacaklar. Lan oradan da vurursun be yiğidim. Lan Nihat'a niye atmıyor? Nihat. Al. Fevzi. Gihun. Servet. Önünde buldu Nihat'a. Nihat'ı da bıraktı. Puh, Arda Turan'a gitmiyor. Yastığını alamıyormuş, ağlıyormuş bizimki. Ha! Ha! Zıkkım ye, zıkkım ye. Karnım aç, karnım aç, ana benim karnım aç. Zıkkım ye, zıkkım ye, baş belası zıkkım ye. Zıkkım bisküvileri acıkan doyurur, doyanı şişirir. Zıkkım bisküviti. Acıkanı doyurur. Zıkkım bisküvileri. Video çektim. Zıkkım ye çektim. Oradan vururdum ben olsam. Gerçi vurmazdım. Ama adam vursun diye dedim. Nihat. Semih. Oh. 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 Hocam. Oh. Uy. Uy. Sonunda. Rovaşata. Ne varsa kurtarıyor şerefsiz. Oh.
Nihat! Aa, kurtardı. Çok ödevim var arkadaşlar. Çok. Semiha. Ay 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 ay. Ya ben niye artistleniyorum orta sahadan ya? İleri at. Semih. Ya niye ilerlemiyor Semih? Topun o mala gelmesini bekliyor. Bak yeter. Yeter. Deli etmeyin adamı. Golü böyle çakarım. Deli ettiniz adamı. Deli. Nihat vurdu kaleci, vurdu kaleci. Her şeyi ortadan kaleci. Arda, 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 Arda yerde kaldı. Müthiş an. Ama gol yok. Tuncay indirdi Semih. Semih o da bıraktı Nihat. Nihat vurdu kaleci ve penaltı. Müthiş anlar. Son dakikalar. Müthiş anlar. Semih vurdu ve top ağlarda gol. Semih top ağlarda 90. dakika. Türkiye'miz 3'ü buluyor. Semih 90. dakika Semih. Murat ve maç bitiyor. Biz de buradan sizi bitiriyoruz. <laughs> Arkadaşlar son dakikalar çok çok heyecanlıydı. Kalede ters anlar, penaltı. Ha. Penaltıyı o zaman yapmışlardı. Penaltıyı öyle verdiler.
Arkadaşlar bugünlük bizlerden bu kadar. Bir dahaki maçlarda görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.